Tarih kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar denememizin dördüncü videosuyla beraberiz. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci soru. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız sözüyle eski Türkler aşağıdan hangisini vurgulamaktadır diyor. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Bu cihan hakimiyetini gösterir. Bakın güneş bizim bayrağımız, gökyüzü bizim çadırımız diyor. E, gökyüzü çadırımız diyorsa hocam bu nedir? Cihan hakimiyeti, yani dünya hakimiyeti demek. Unutmayın, cevabımız Denizli olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Orhun kitabeleri yukarıda hangileri adlarına dikilmiştir diyor. Evet, kimler adına Orhun kitabeleri dikilmiştir diyor. Biz bunları genel tekrar videolarımızda takip olarak kodlamıştık arkadaşlar. Neydi bu takip? Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan. Unutmayın. Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan adlarına Orhun kitabeleri dikilmiştir. O zaman Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan diyorsa cevap bir, iki ve dört olacaktı. Bursa. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde iç ve dış yazışmaları yürüten divan aşağıdan hangisidir? Divan-ı İnşa yazışmalardan sorumludur. İç ve dış yazışmalardan sorumludur. Cevabımız Adana. Biz bu soruyu bir otopsi yapalım arkadaşlar. Neydi o sloganımız? ÖSYM'ye selam, otopsiye devam. Evet, Divan-ı İşraf, teftiş divanı olarak geçer. Denetleme divanı olarak geçer. Divan-ı İstifa, mali işlerden sorumludur arkadaşlar. Unutmayın, Divan-ı İstifa. Hatırlarsanız Ekonomi Bakanı Berat Albayrak ne yaptı? İstifa etti gitti. Aklınızda öyle kalsın. E o zaman mali işlerden sorumlu divan, Divan-ı İstifadır. Divan-ı Arz. Arkadaşlarım, arz kelimesini biz en çok askeride kullanırız. Arz ederim diyerek değil mi? E o zaman Divan-ı Arz askeri işlerden sorumlu divandır. Divan-ı Mezalim. Bakın şuradaki mezalim kelimesindeki m'yi sil. Sil kardeşim şurayı. Ne kaldı geriye? Zalim. Değil mi? Büyük suç işleyenler Divan-ı Mezalim'de yargılanırlar. Unutmayın, cevabımız Divan-ı İnşa olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu arada çay içiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Baba İshak isyanı, Babailer isyanı aşağıdaki devletlerden hangisini yıkılma sürecine sokmuştur? Evet, Baba İshak isyanının diğer adı Babailer isyanı olarak geçer. Bu isyan Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesinde etkili olmuştur. Dikkat et. Cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi Orhan Bey dönemi gelişmeler arasında yer almaz diyor hocam. Bak, Orhan Bey devletin asıl kurucusudur. Birçok teşkilatlanma Orhan Bey zamanında gerçekleşmiştir. Bu padişahı lütfen iyi bil. Bakalım, ilk Osmanlı medresesi açılmıştır. Doğru. İznik'te açıldı. İlk medrese İznik'te açılmıştır. Bunu da ÖSYM geçmiş yıllara sormuştu. İlk divan teşkilatı kuruldu. Divan-ı Hümayun'u kuran Orhan Bey'dir. İlk vezir ataması yapıldı. Hatta ilk vezirimiz Alaaddin Paşa'dır. Alaaddin Paşa, unutma. İlk düzenli ordu Yaya ve Müsellem adında ilk düzenli orduyu kurmuştur. Doğru. İlk kadı ataması Orhan Bey zamanında değil, Osman Bey zamanında olmuştur. İlk kadı ataması Osman Bey zamanında, hatta ilk kadı Dursun Fakih'tir arkadaşlar. Unutmayın, cevabımız Edirne olacaktı. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar e, çay içenler varsa ikram edebilirim şöyle. Aşağıdaki hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi isyanları arasında yer almaz diyor. Evet bak, Kanuni dönemi isyanlarını biz sizinle beraber Baçk olarak kodlamıştık. Yani Bek. Baçk olarak kodlamıştık. Neydi bu? Baba Zünnun isyanı, Ahmet Paşa isyanı, Canverdi Gazali isyanı, Kalenderoğlu isyanı. Bu isyanlar Kanuni Sultan Süleyman zamanında çıkmış isyanlardır. Bunları ÖSYM geçmiş yıllar devamlı sormuş, dikkat et. Bu isyanları duraklama dönemi isyanlarıyla karıştırıp veriyor. Tıpkı benim şu anda size verdiğim gibi. O yüzden arkadaşlar dikkat edin. Baba Zünnun isyanı, Ahmet Paşa isyanı, Canberdi ve Kalenderoğlu isyanları, bunlar Kanuni zamanında çıkmış isyanlardır. Deli Hasan isyanı ise duraklama döneminde çıkmış isyandır. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Ve geliyoruz yedinci soruya. Haydi yedinci soru. O neydi kız? Veraset sisteminde ilk kez değişikliğe giderek ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışı hangi padişah döneminde uygulanmıştır? Evet. İlk kez veraset sistemi değişikliğe giden birinci Murat'tır. Unutma hocam, Osman ve Orhan Bey zamanlarında neydi? Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı vardı. Burada taht kavgası çok yaşanıyordu. Birinci Murat kapsamı daralttı ve dedi ki ülke padişah ve oğullarınındır.
Kapsamı biraz daha kim daraltacak? Fatih Sultan Mehmet. Ülke padişahın malıdır dedi. Ve en son noktayı koyan birinci Ahmet oldu. birinci Ahmet dedi ki Ekber ve Erşe sistemiyle, yani kardeşler arasında olgun ve en büyük olan kişi başa geçecek. Unutmayın, veraset sisteminde ilk kez değişikliğe giden kişi birinci Murat'tır hocam. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Evet, sekizinci soru. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasında arabuluculuk yapan devletler aşağıda hangisidir diyor. Evet. Bakın biliyorsunuz biz ikinci Viyana Kuşatması'nda başarısız olduk. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ikinci Viyana Kuşatması'nı gerçekleştirdi ve başarısız olduk. Bunun üzerine Papa tüm Hristiyanlara çağrıda bulundu ve Kutsal Haçlı İttifakı kuruldu. Kutsal Haçlı İttifakı'nda Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan, Malta yer almaktaydı. Bunlar Osmanlı'ya saldırdılar ve Osmanlı yapılan savaşları kaybetti. Bunun üzerine bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nı imzaladık. Böylece Osmanlı duraklama dönemi bitti, gerileme dönemi başlamıştır. Bu bir. İkincisi, Karlofça Antlaşması'nda arabuluculuk yapan devletler İngiltere ve Hollanda'dır. Unutmuyorsun. Bunları size hem Y K S'de hem de K P S S'de sorarlar, dikkat et. Cevabımız İngiltere ve Hollanda olacaktı. Dokuz. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'nda arabuluculuk yaptığı için sürekli kapitülasyon verdiğimiz devlet aşağıdakilerin hangisidir? Evet. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin son kazançlı anlaşması bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'dır. Unutma, bu anlaşmada bize arabuluculuk yapan Fransa'dır. Unutmayın, bu dönemleri biliyorsunuz bizim has kankamız kim? Fransa. Ne diyor? Yettim Osmanlı, yettim. Bu saatten sonra sana kimse dokunamaz diyerek Fransa arabuluculuk yapacak ve biz de kankamıza bizi kurtardığı için ne yapıyoruz? Bir yıl sonra bin yedi yüz kırk yılında Fransa'ya sürekli kapitülasyon veriyoruz. Daimi kapitülasyon veriyoruz. ÖSYM'nin sorularında görürsünüz. bin yedi yüz kırk kapitülasyonları ilk defa kime verilmiştir? Cevap Fransa. Bu tarzda soru gelebilir. Dikkat et. Cevabımız Fransa'ydı. onuncu soruyla devam ediyoruz.
Yukarıda hangileri Abdülmecit döneminde gerçekleşen olaylardır? Evet, Abdülmecit döneminde gerçekleşen olayları sormuş. E hocam tarihi bilirsek sıkıntı yaşamayız. bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir yılları arasında Abdülmecit devletin başındaydı. Evet, bakalım Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı. Arkadaşlarım bu Abdülmecit zamanındadır. Unutma. Hatta biz ilk dış borcu Kırım Savaşı'nda İngiltere'den almıştık. Unutma. Macar mültecileri Rusya'dan kaçıp Osmanlı'ya sığındı. Bunun üzerine Abdülmecit dedi ki tacımı ve tahtımı bırakırım ama bana sığınanlara asla teslim etmem dedi. Asla. Çok klas bir söz. Bu söz söyleyen Abdülmecit'tir. Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında yani Abdülmecit döneminde gerçekleşmiştir. Değerli arkadaşlar bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'nda bizim lehimize kararlar alınsın diyerek Islahat Fermanı'nı yayınlamıştık. Dikkat ediyoruz. Cevabımız bir iki üç olacaktı. on birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdan hangisi Osmanlıcılık akımının temsilcileri arasında yer almaz diyor. Evet. Osmanlıcılık akımının temsilcileri arasında yer almaz. Bakalım. Namık Kemal, Ziya Paşa, Ali Suavi, Şinasi bunlar Osmanlıcılık akımının temsilcileridir. Tevfik Fikret, Konya şivesiyle Tevfik. Bizim Tevfik o batıcılığın temsilcisidir. Unutma, Tevfik hangi akımın temsilcisiymiş? Batıcılık. Cevabımız Tevfik olacaktı. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra gerçekleşen Babıali baskını ile indirilen hükümet aşağıdan hangisidir? Evet, biz biliyorsunuz Birinci Balkan Savaşı'nı Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Bunlara savaşı kaybettik. Bunun üzerine İttihat Terakki dedi ki Kamil Paşa hükümetine, ne biçim ülke yönetiyorsunuz dedi ya. Ha? Ne biçim ülke yönetiyorsunuz? Tükürsek boğarız dediğimiz şu Balkan ülkelerine savaşı kaybetmişiz diyerek ne yapacaklar? Kamil Paşa hükümetini indirecekler. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümetini getirecekler. Bize soruda indirilen hükümeti sormuş. Cevap Kamil Paşa hükümeti. Peki yerine gelen hükümet hangisidir diye sorsaydı Mahmut Şevket Paşa hükümeti olurdu. Cevabımız Kamil Paşa hükümeti olacaktı. on üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Yukarıdaki kongrelerden hangileri Batı cephesinin oluşturulmasında etkili olmuştur diyor. Evet. Bunu denemelerde çok görmüşsünüzdür arkadaşlar. Balıkesir Alaşehir kongreleri Batı cephesinin kurulmasında etkilidir. Unutma. Soruyu çözüp geçmeyeceğiz hocam. Soru üzerinden genel tekrar yapıyoruz. Otopsi yapıyoruz. Balıkesir Alaşehir Kongrelerinin başkanı Hacı Muhittin Bey'dir. Unutma. Nazilli Kongresi'nin başkanı Galip Hoca takma ismiyle Celal Bayar'dır. Unutmuyoruz. Cevabımız bir ve iki olacaktı. on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Fevzi Çakmak'ın Mareşallik rütbesini aldığı ve Mustafa Kemal'in ordular, İlk hedefiniz Akdeniz'dir, İyileri sözünü söylediği savaş aşağıdan hangisidir diyor. Evet, Mustafa Kemal'in sözlerine lütfen biraz daha dikkat edin. Sorulma ihtimali çok yüksek. Son zamanlar ÖSYM'nin radarında. Dikkat. Fevzi Çakmak büyük taarruzdan sonra Mareşallik rütbesini almıştır, unutma. Mustafa Kemal bu sözü büyük taarruzda söylemiştir. Cevabımız büyük taarruz olacaktı. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kuran aşağıdan hangisidir? Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Fırkası kuruldu. Fakat Mustafa Kemal dedi ki tek partiyle biz demokrasi sağlayamayız. Bunun üzerine meclise geldi ve dedi ki bir parti kurun, kuracağınız parti bana muhalefetlik yapsın dedi. Ve aradan birkaç gün sonra Kazım Karabekir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurdu. Fakat bu parti Şeyh Said isyanına karıştı denilerek kapatıldı. Aradan beş yıl geçiyor ve bin dokuz yüz otuz tarihinde Mustafa Kemal meclise tekrar gelir ve der ki direkt Ali Fethi Okyar işaret ediyor. Bir parti kur, kuracağım parti benim partime muhalefetlik yapsın. Bunun üzerine Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu ve Mustafa Kemal'e karşı muhalefetlik yapmaya başladı. Fakat çok uzun sürmedi arkadaşlar. Ali Fethi Okyar kendi partisini kendisi feshetti. Yani kapattı. Cevabımız Ali Fethi Okyar olacaktı. Ve geliyoruz kapanış konuşmasına. Arkadaşlar, savaşmadan asla zafer kazanamazsınız. Evet, mücadele etmekten korkmayın. Savaşmaktan korkmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.